Pencüse, severler güzeli gencüse. Tavla bilmiyorum bencese, girsin sana zencise. Bak, bakıyor mu? Bak, bakıyor mu bak. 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 Bu penç. Bu S. Bu pas. Bu iflas. Bak, bakıyor mu ama bak. Bakıyor mu bak bak. Öğren ondan sonra bak. Okulda öğretmezler bunu. Okulda öğretmezler. Okula gitmişsin ama. Bak. Bu Mars. Bu Venüs. Bu N G C kırk beş kırk altı yarı açık eliptik gökadası. Bu gözlemlenebilir evren. Tamam mı? Hadi evladım hadi. Satranç oynamıyoruz burada hadi. Bak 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 bak. Nerede öğrendin sen? Okulda öğretmiyorlar mı sana bunu? O kadar okula gidiyorsun. Öğretmiyorlar mı sana bunu? Bak. Bak. Hep yek kapıdır bak. Aldın. Buraya koydun. Bu hep yek. Bak. Bu dubara. Bu da kosun senin kubara. Tamam mı? altı iki. altı iki nedir? altı iki nedir? altı iki nedir?
K- kapı mı abi?
altı iki kapıdır. Bak. Bak. altı altı iki ne? Tavşan gelir ekine. Kulakları dikine. Bal mı sürdün benim yarime? Bak. Bakıyor mu bak? Bakıyor mu? Bak. Bu, bu ne? Bu kapı. Bu kapı. Bu da, bu da sapı. Hop! Gele öpsün seni kertenkele. Bak. Bakıyor musun bak? Bakıyor musun bak? Bak. Bu dü. Bu şeş. Bu dubara. Bu kırık. Bu çatlak. Bu zedelenme. Bu menisküs. Bu kapı. Bu paksiding. Bu pimapen. Hadi bakalım. Al şimdi bunu koltuğunun altına. Benim yarim koydu sana.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
Söyle yeğen.
Sen yarim deyip duruyorsun ama yirmi yıldır sap değil miydin? O nasıl olacak şimdi? Nereden gelecek yarın?